Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj çantamın içinde neler var çekiyoruz. İlk önce bunu göstereyim. Şöyle bir makyaj temizleme pedim var. Yani artık siz ne diyorsanız. Açalım. İlk önce ojelerimi, yani tırnakla ilgili olan şeyleri göstereceğim. Şöyle bir asetonum var. Sonra ojelerim. beş tane ojem var. Çok da yok aslında. Alabilirsem tabii. Oy. Tamam. Şöyle beş tane ojem var arkadaşlar. Şöyle renk var. Şöyle renk var. Şöyle renk var. Şöyle renk var. Bir de böyle renk var. Bu üçü arasında arkadaşlar şöyle gidiyor. Açık, en açığı, ortası, en kapalısı böyle gidiyor. Diğerleri de böyle renk zaten. Şimdi kremlerle devam edelim. Sizi şöyle çekelim. En sonunda makyaj malzemelerimi dizip göstereceğim size. <laughs> Şöyle bir vazelinim var arkadaşlar. Yani vazelin de olur yani.
Hayır ya. İlla halay mı çekmemiz lazım?
Abi video çekiyorum. Ve yayınlayacağım bunu. Neyse. Uğraşmayalım. Ee, şimdi şeyle devam edelim. El kremiyle. Şöyle bir el kremim var ama ben bunu yüzüme de uyguluyorum. Yarın şey e, vlog gelecek. Adı neydi? Neydi ya? Yemek vlog gelecek arkadaşlar. Yemeğe gideceğiz. Orada gratis'e belki gireriz. Belki gireriz. Orada yüz kremlerine bakacağım. Eğer uygunsa yüz kremi alacağım. Bir tane yüz kremim yok. Ben şu anlık el kremini yüzüme vuruyorum. Yani bir şey olmuyor. Yani neyse. Şöyle bir makyaj şeyim var. Makyaj fırçalarım var. beş adet var içinde, beş tane. Şöyle şöyle çok tatlılar bence. Sonra fondötenle devam edelim. Şöyle bir fondötenim var. sıfır bir numarası. Allık. Arkadaşlar aslında bunlar ruj ama ben allık için de kullanıyorum. Renkleri çünkü çok tatlılar.
Şöyle dağıtayım. Öyle dağıtayım. Bunun rengi böyle dağıtınca gösteremiyorum tam, kusura bakmayın. Bunun rengi de dağıtınca açıkçası şöyle oluyor. Yani ben bu ikisini hem allık hem ruj için kullanıyorum arkadaşlar. Hmm, neyle devam etsek? Ben highlighter. Highlighter şöyle bir tane renk var. Gerçekten çok tatlı. Arkadaşlar ben Beaulis'in şeyleri, yani Gratis'in şeyleri gerçekten çok güzel ve çok tatlı oluyorlar. Bu da çok güzel, yapışma hissi bırakmıyor. Sürdüğünde e, saçın yüzüne yapışmıyor. Yani çok güzel. Çok tatlı. Highlighter, yani liquid highlighter. Neyle devam edelim? Highlighter'dan sonra şöyle bir şeyim var. Farım var. Arkadaşlar aslında ben benim yani aslında fa, yani farım herkes gibi vardı. Herkes gibi çok güzeldi. Sonra ben o farları çıkarttım çıkarttım. Hepsini soydum soydum soydum. Karıştırdım. Ortaya yeşil çıktı. Neden karıştırdıysam, hangi fikirle karıştırdıysam. Şimdi bir tane şöyle bir maskaram var. Ama ben bunu çok sevemiyorum. Yani siz seversiniz bilmiyorum ama hem kokusu çok kötü hem de arkadaşlar ben mesela bunu böyle yapıyorum, çıkartıyorum ya, burada topaklanıyor. Yani maskara birikiyor içinde. Yani şöyle topak oluştu. Hep topaklı topaklı oluyor. Bu da yine e, şeyin Gratis'in. Yine çok güzel. Gratis'in neden her şey çok güzel. Topaklanma falan olmuyor. İçinde bir sürü var. Topaklanma hiç olmuyor ayrıca. Yani Gratis'i gerçekten tercih ederim. Makyaj konusu olarak Gratis'i tercih ederim. Sonra şöyle bir tane dudak kalemim var. Eh. Şöyle. Ha.
Orta kokuyor. Yani kokusu orta. Ne çok güzel ne çok kötü. Sonra şöyle bir tane, ikisi bir arada yine Gratis'in yani güzel olanlar nedense Gratis'in oluyor. Neyse şöyle ikisi bir arada bence bu arada Gratis'in oluyor. İkisi bir arada ince ve ince yani dudak kalemi. Renklerini de göstereyim hatta elimde. İnce yani dudak kalemi, bu da kalın yani ruj. İkisi bir arada. Renkleri farklı farklı. Açık olan şey ee, dudak kalemi, kapalı olan ruj. Bakın şu dudak kalemi, üstteki dudak kalemi. Ya nasıl göstersem bilmiyorum ki. Size göre alttaki dudak kalemi, üstteki de ruj. Tamam mı? Okey. Sonra geldik buna. Bu arkadaşlar e, annemin de aslında. Annemden istedim. Annem de bana verdi. yirmi bir numaralı. Ay. İçinde bitmiş ama rengi çok güzel olduğu için kokusu da kendisi kadar harika. Ben şey yapıyorum. Buna kürdanı sokuyorum. Dudağımı sürmek istersem sürüyorum. Çünkü rengi harika yani. Ben kahverengi tonlarını bayılıyorum ve bu da kahverengi tonları. Zaten burada rengi var. Bu rengi. Sonra bu da kahverengi tonları. Yine Gratis'in. Arkasında şöyle bir açacak var. Önü de şöyle bir ruj. Gerçekten çok güzel kokuyor. İnsanın yemin ederim sırası var bu arada. Yani ne kok... Bunun parfümü var mı acaba? Yani son olarak şöyle bir tane de şeyim var. Glossum var. Dudağımda şu anda da var. Okey. Şimdi ben bunları dizip geliyorum arkadaşlar. Size dizip göstereceğim. Geldim arkadaşlar. Şöyle makyaj malzemelerim var. Arkadaşlar burada ben ay yanlış tuttum.
Ben bunların hiçbirisini günlük hayatta kullanmıyorum. Hatta günlük hayatta hiç ma- e, makyaj yapmıyorum. Nadiren, çok nadiren yapıyorum. Yapsam da sadece şu krem olanları ve azıcık, çok azıcık renk veren gloss kullanıyorum bunları. Vazelin el kremi bir de gloss, yani bu, bu kadar. Günlük hayatta da nadiren makyaj yapıyorum. Çok nadiren makyaj yapıyorum. Hmm, göstermeyi unutmuşum. Arkadaşlar makyaj malzemelerim böyleydi. Ee, sizce güzel mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.